Hadi bakalım.
Nasıl yapmış?
Ne oldu oğlum, daha şimdi doğdum.
Bak ben sıktı.
Burası kocaman ya.
Karşılıklı oynayacağız işte.
The enemies have struck first. Our side is in the lead.
Ya da dürbün olmaması kötü ya. Lan pezevenge bak, kürekle öldürdü lan beni Ertuğrul.
Ya hadi ya oradan ya. Üf, şansa bak ya. Oğlum herkes üste müste çıkmış. Biz amele gibi niye aşağıdayız lan? Bu map bence 10'a 10 için çok fazla büyük.
Allah Allah, doğamadım 2 saat ya.
Ya bu nasıl kill çalmak kral?
Şşş. Oyun oyna devam et. Sırayım ben.
Bir tane daha var.
Öldüm.
Satayım, hayır hayır.
Seni iyileştireceğim de ölüyorum ha. Adamlara sıkma, unutuyorum yani. Sen nerede doğdun be oğlum be?
Nerede doğduk ki arkadaş ya? Bu nedir ya? Döndüm geri, oradan gidilmez.
Take that first aid!
Yukarıdayım ben.
Millet nerede ki?
Ay be. Bunlar oldu.
Üstümüzde ya. Üstümüzde hepsi ya.
Dışarıda da adam var.
Take a medical pouch. First aid, get patched up.
Ananı be, sıkıştım.
Grenade out, watch it. There, first aid.
Ya senin şansına tüküreyim.
Halfway there, we need to push harder.
Bir döndü vurdu 10. Hepsi yukarıda oğlum. Nasıl kaptırdık adamları o kadar ya?
Yukarıdayım ben.
Ya of. Bu arada adamlardan ha varmış. Doğmam lazım da şey yapayım.
Right there, first aid.
Ölmek üzeresin.
Öleceğiz ama az kaldı.
Geldi adam geldi. Hayır. Ya çekil önümden be adam. Merdiven.
Ya arkadan geldi.
Here's some first aid, pal!
Tabii yukarısı bizde ya.
Ha diğer ip şeyden çıkıyor diğer tarafta. Ha bizim adam varmış tamam.
Shock trooper spotted!
Ananı satayım, aşağı atladım ya.
Q'lu adamı işaretleyebiliyorsun ha.
Up there!
Ha biliyorum. Ya Allah senin belanı vermesin silah. Nasıl bir sekişti böyle. Altımda 2-3 kişi var da. Abi adamlar yanınızda. Üstte.
Öldürmesin ya Ertuğrul, Allah ne yapmasın.
Ben direkt öldüm doğdum.
The enemies have almost won.
Sizde adamlar bana bakıyordu.
Hayır hayır. Seni kaldıracaktım tam.
Ha.
Reyim ya. Adam çıktı, adam çıktı Ertuğrul, adam çıktı.
Arkamdan çıkmış ya. Güzel info. Hay senin. Yukarıda adamlar vardı. Tam karşında kalıyor. Diyecektim. Diğer çocuk.
Take the medical pouch! Here, first aid!
Oğlum ya senin ışığına ışıkta bir şey gözükmüyor ki ya.
Öldürmek, öldürdüm yine.
Allah. Ben doğayım diye ya. Bakmıyorum bile yakındakine ya.
Our team is in the lead.
İşte bana yardım etsenize ya.
There's some first aid.
Atıyorum.
Bir yerden yiyorum ama nereden yediğimi göremiyorum.
Ha, karşıda.
There, first aid.
Ay anasını, bomba atıyor. Bombadan hiçbir şey göremiyorum abi. Ha bu öldü lan bomba. Arkadaş.
Bak lan yenilmeyelim.
Adam geliyor abi. Benim öldüğüm tarafta.
There's first aid for you.
Ben aşağılardayım ya.
Yerde yatıyor. Tamam. <laughs>
Yok öldüm demin, aşağıda doğdum.
Ha, yendik.
Ah iyi bari yendik.